Bugün, yerin altındaki gizemli dünyaya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Kapadokya'nın derinliklerinde kaybolan yeraltı şehirlerinin sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız, tarih ve doğanın birleştiği bu eşsiz dünyada nelerle karşılaşacağımızı öğrenmeye başlayalım. Kapadokya, Türkiye'nin Orta Anadolu bölgesinde yer alan ve benzersiz doğal ve tarihi zenginlikleriyle ünlü bir bölgedir. Nevşehir, Aksaray, Kayseri ve Niğde illerini kapsayan bu bölge, volkanik kayaçların erozyon süreciyle şekillenen peribacaları, yeraltı şehirleri ve kaya kiliseleriyle tanınır. Kapadokya'nın tarihi, binlerce yıl öncesine, Hititler, Frigler, Persler, Romalılar ve Bizanslılar gibi pek çok medeniyetin bölgeye hakim olduğu döneme kadar uzanır. Bölge, özellikle yeraltı şehirleri, kaya evleri ve kiliseleriyle ünlüdür. Ayrıca, Kapadokya'nın benzersiz coğrafyası, sıcak hava balonları ile yapılan turlar için dünyaca ünlüdür. Kapadokya, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta olup, hem doğal hem de kültürel mirasıyla büyük bir turist çekim merkezi olmuştur. Kapadokya Yeraltı Şehirleri. Derinkuyu Yeraltı Şehri en derin ve büyük yeraltı şehri, altmış metre derinliğiyle sekiz katlıdır. Kaymaklı Yeraltı Şehri geniş ve çok katlı yapılarıyla tanınır, sekiz kat içerir. Mazı Yeraltı Şehri savunma amaçlı inşa edilmiştir, dar geçitler ve yaşam alanları içerir. Özkonak Yeraltı Şehri üç katlıdır, iyi korunmuş ve havalandırma sistemlerine sahiptir. Tatların Yeraltı Şehri dört katlı, büyük şarap mahzenleri ve su sistemleri bulunur. Acıgöl Yeraltı Şehri geniş tüneller ve yaşam alanlarıyla dikkat çeker. Gaziemir Yeraltı Şehri iki katlı, savunma amaçlı yapılmış dar tüneller ve odalar içerir. Sarıhan Yeraltı Şehri terk edilmiş ve mezarlıklarıyla bilinir. Kızılkaya Yeraltı Şehri dar tüneller ve küçük odalarla tanınır. Balcıdere Yeraltı Şehri büyük taş yapıları ve su sistemleriyle dikkat çeker. Akdağ Yeraltı Şehri savunma amaçlı, askeri yaşam alanlarına sahip bir yeraltı şehridir. Göllü Yeraltı Şehri kaya yapılarının altına yerleşmiş, su depolama alanları içerir. Derebağ Yeraltı Şehri dar tüneller ve yaşam alanları bulunur. Bahçeli Yeraltı Şehri savunma ve yaşam alanlarıyla donatılmış bir yapıdır. Kuş Cenneti Yeraltı Şehri kaya odaları ve küçük geçitler içerir. Sarıyer Yeraltı Şehri kayalar arasındaki doğal boşluklar kullanılarak inşa edilmiştir.
Aydınlar yeraltı şehri kaya odaları ve su sistemlerine sahip, bu şehir askeri amaçlı inşa edilmiştir. Bahçeli Evler yeraltı şehri Kapadokya'nın batısında, yaşam alanları ve savunma odaklı yapılar içerir. Ortahisar yeraltı şehri dar geçitler ve geniş odalarla donatılmıştır. Döngele yeraltı şehri taş yapıları ve kayalara oyulmuş alanlar ile dikkat çeker. Derinkuyu altı yeraltı şehri Derinkuyu'nun hemen altındaki şehir, derinlikli tünelleriyle bilinir. Bahçeliova yeraltı şehri güvenlik ve yaşam alanlarıyla donatılmıştır. Tepeköy yeraltı şehri kaya yapıları ve askeri yaşam alanlarına sahiptir. Alaybey yeraltı şehri henüz tam olarak incelenmeyen bir yeraltı şehri olup, antik taş yapıları vardır. Göreme yeraltı şehri savunma amaçlı kullanılan bir yeraltı şehri olup, dar geçitleriyle dikkat çeker. Ürgüp Altı yeraltı şehri Ürgüp ilçesinde, askeri ve sosyal yapılarıyla dikkat çeker. Acıgöl Altı yeraltı şehri derinlikli tüneller ve odalar içerir, yeni keşfedilmiş bir şehir. Ihlara Vadisi yeraltı şehri kaya yapılarının içindeki yaşam alanları ve su sistemleriyle tanınır. Misketlik yeraltı şehri savunma amaçlı, kayalara oyulmuş odalar ve tüneller içerir. Ağaçlıdere yeraltı şehri dar geçitler ve geniş yaşam alanlarıyla donatılmıştır. Nar yeraltı şehri savunma amaçlı inşa edilmiştir, kayalara oyulmuş alanları vardır. Kızılkaya yeraltı şehri geçmişte askeri amaçla kullanılan, geniş tünelleriyle dikkat çeker. Değirmenönü yeraltı şehri kayalıklara oyulmuş ve yaşam alanlarına sahip bir yeraltı şehridir. Bayramhacı yeraltı şehri kayalardan oyulmuş alanlar ve taş yapılarıyla dikkat çeker. Kuş Yuvası yeraltı şehri kaya odaları, mezar yapıları ve geçitler içerir. Söğütlü yeraltı şehri kayalar arasına oyulmuş yaşam alanları ve askeri alanlar içerir. Ve işte Kapadokya'nın derinliklerindeki bu büyülü yolculuğumuzu sonlandırıyoruz. Yeraltı şehirlerinin gizemleri ve tarihi dokusu, bize geçmişin izlerini ne kadar derinden hissettirdi, değil mi? Eğer bu keşfe daha fazla katılmak isterseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, yeni bir merak dolu dünyada görüşmek üzere.